Tanıyor musun?
Evet, tabii ki.
Türkan Şoray.
Türkan Şoray mı?
Burada Türkan Şoray.
O Türkan Şoray.
Ay kafam karıştı. Fatma Girik. Kusura bakma. Varda Köprüsü'nün isminin anlamının geldiği yer hani var olduğu için. Yani. Tanıştınız mı? Azerbaycan'dan geldiler.
Münevver xalayla tanış olmuşuq artıq.
Görmeyi çok istediler.
Münevver xala evlərinə dəvət etdi.
Sabahtan beri Nigar Hanım sizde kalabilir mi? Kafamızı şişirdi köyde yaşamak istiyorum diye. Çok mu geldi bir porsiyon?
Evet, porsiyonlar çok büyük.
Ya iki porsiyon gibi değil mi?
Evet.
Evet çünkü bırakmadınız. Yok yani. Ne tavuk koydunuz ne et koydunuz. Münevver teyze tavuk yetiştiremiyor. Köyde tavuk kalmadı. Adana'da et kalmadı. Jelibon. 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 Benzemiyor mu?
Çıkarıp tadına bakalım mı?
Bunun içi altın dolu, biz zenginiz.
Çalsanıza.
İhtiyacımız yok ki. O başka.
Para herkese lazım.
Olsun, bizde sınırsız. Size bak yok 2 gündür hiç farkında değiliz.
Burası sizi ilgilendirir.
Yok biz biliyoruz kimya bölümü burası zaten.
Kimya bölümü diyor hocam.
Şöyle,
Kimya bölümü mü?
<laughs> Kimya değil, yok. Yok. Şimdi normalde onların geleneğinde uzanarak yemek yeme var. Ve
En sevdiğim.
Yemek yeme, uzanarak yemek yeme ve şöyle bir adetleri var. Masaya gelen her şey yenmek zorunda.
Evet.
Eğer bitirilmezse bu bir saygısızlık. Gelen yemekler yeniliyor ve çok affedersiniz çıkarma sonra devam etme.
Evet.
Öyle bir gelenekleri var. O da burada bu şekilde resmedilmiş. Arkada da yine en sevdiğim Helenistik kıyafetler.
Bunlar başka dilde bizim dilde sıçana kadar yiyorlar. Ne? Sıçana kadar yiyorlar.
Nasıl?
Bu mezarlık mı? Evet. O zamanlar bayağı bir fitlermiş herhalde. <laughs> Bu siyahlı ablamız da gördüğün gibi çok düşünceli, canı sıkkın çünkü fatura yatırmaya gidiyor. Hamın ağzını bitiriyor. Hamın dedi geri.
Herkesin. Herkes.
Pamuğumuzu gördünüz mü?
Narenciye.
Eskiden insanlarımız geçimlerini pamuk tarlasında pamuk toplayarak yaparlar.
Şimdi normalde
Geçim ne demek?
Geçim demek para kazanmak. Evi geçim.
Dolanmak.
Şöyle dert olmadığı için. <laughs>